Evet, yaş problemlerindeyiz. Yaş problemlerinde şunu unutmayalım. İki insan arasındaki yaş farkı daima sabit olacak. 1995 yılında doğan bir kişinin kaç yaşındayken bu yaşının doğum yılı rakamlarının toplamına eşit olacağını bulunuz demiş. Doğum yılı rakamlar toplamı kaçmış? Doğum yılı rakamlar toplamı diyorum. Buradan kaç bulacağız? 1 artı 9 artı 9 artı 5'ten 18, 19, 24 olarak buluyoruz. Bana diyor ki bu yaşta olur diyor. O zaman 1995 yılına 24'ü eklemem lazım. O da o yılda 24 yaşında olacak diyelim. Buradan da 2019 olarak çıkar herhalde. 1995 ile 24'ü topladığımız zaman 2019 yılı oluyor. 183. soruya bakalım. Esra'nın yaşı oğlu Kaan'ın yaşının 5 katıdır. 8 yıl sonra Esra'nın yaşı oğlunun yaşının 3 katı olacağına göre Esra'nın bugünkü yaşının kaç olduğunu bulunuz demiş. Şöyle yazalım. Esra dedim buraya. Buraya da Kaan dedim. Esra'nın yaşı Kaan'ın yaşının 5 katıymış. Şöyle yazdım. Sonra 8 yıl sonra diyor. Artı 8 artı 8 dedim. 5x artı 8 ve x artı 8 dedim. Oğlunun yaşının 3 katı olacakmış. Şöyle yazıyorum. 5x artı 8 eşittir 3x artı 24 oldu. X'i buraya attım 2x. 8'i buraya attım 16. X buradan 8 oldu. Evet, Esra'nın bugünkü yaşının kaç olduğunu bulunuz demiş. Esra'nın bugünkü yaşı 5x olduğundan dolayı hatta şöyle yazalım. Esra'nın bugünkü yaşı diyorum. Esra'nın bugünkü yaşı 5x eşittir 5 çarpı 8'den 40 olarak karşımıza çıkacak. 184. soruya bakalım. 42 yaşında bir babanın yaşı 3 çocuğun yaşları toplamının 3 katıdır. Kaç yıl sonra çocuklarının yaşları toplamının babanın yaşına eşit olacağını bulunuz demiş. Şimdi babanın yaşı 3 katıysa 42 bölü 3 dersem buradan 14 gelir herhalde. Bu çocukların yaşları toplamı olur. Çocukların yaşları toplamı 14 olarak karşımıza çıkar. X yıl sonra diyelim. X yıl sonra babanın yaşı ne olur? X yıl sonra babanın yaşı 42 artı X olur. X yıl sonra çocukların yaşı ne olur? Çocukların yaşı toplamı diyelim hatta. Kaç olur? Toplam 14'tü. Dikkat edin, 14 artı 3x diyeceğim. 3 tane çocuk olduğundan dolayı. Bunlar birbirine eşit olacakmış. 42 artı x eşittir 14 artı 3x olacak. 14'ü buraya attım. 28 olur herhalde. 2x. X de buradan 14 gelecek. 14 yıl sonra diyoruz. Bu istenen eşitlik sağlanacak. 185. soruya bakalım. Burada da bir annenin yaşı iki çocuğun yaşları farkının 6 katıdır diyor. Hemen şöyle anne diyelim ve çocukların yaş farkı diyelim. Şöyle 6 katıymış. Şöyle x'e 6x dedim. 10 yıl sonra annenin yaşı çocukların yaşları farkının 8 katı olacağına göre 6x artı 10 diyorum. Ve çocukların farkının da hala x olduğunu söyleyeceğiz. Çünkü fark değişmiyor demiştik. Ve 8 katı diyor. 6x artı 10 eşittir 8x olacak. 6x'i buraya attım. 10 eşittir 2x. X'i de buradan 5 buluyorum. 5 olarak bulduk. Annenin şimdiki yaşı diyor. Annenin şimdiki yaşı kaç olacak? 6 çarpı 5'ten 30 olarak buluyoruz. İyi dost olan Ayten ile Emine'nin yaşları toplamı 40'tır. Ayten Emine'nin yaşına geldiğinde Emine 32 yaşında olacağına göre Ayten'in şimdiki yaşını bulunuz demiş. Yine Ayten, şöyle Ayten ve Emine olarak yazalım. Ayten'e x dersek Emine'ye 40 eksi x diyebilirim. Ayten Emine'nin yaşına geldiğinde o zaman 40 eksi x olacak. Emine 32 yaşında olduğuna göre diyor. Yaşlarının farkının değişmeyeceğini söylemiştik. O zaman 40 eksi x eksi x eşittir 32 eksi 40 artı x olacak. Bundan bunu, bundan da bunu çıkardım. 40 eksi 2x eşittir 32 eksi, hatta şöyle 32 eksi 40'tan eksi 8 olur. X eksi 8 dedik. 2x'i buraya 8'i buraya attım. 48 eşittir 3x oldu. X'i de buradan 16 olarak bulduk. Ayten'in şimdiki yaşı da bu olur. Çünkü x'ti. Hemen yazalım. Ayten'in şimdiki yaşı diyelim. Ayten'in şimdiki yaşı 16 olur.
187'ye bakalım. Bir sınıfta öğrencilerin yaş ortalaması 15. Bu sınıftan yaş ortalaması 16 olan 4 öğrenci ayrıldığında sınıfın yaş ortalaması 14.8 olmaktadır diyor. Şunu 14 olarak düzeltelim. Şöyle 14 olarak alalım. Bunun üstünden işlem yapalım. Virgüllü olmasın. Buna göre başlangıçta sınıf mevcudunun kaç olduğunu bulunuz demiş. Şimdi sınıf mevcudunu x olarak söyleyelim. O zaman öğrencilerin yaşları toplamı, buradan kaç olacak? 15 olduğundan dolayı 15x olarak yazabilirim. Sınıftan ayrılan 4 öğrencinin yaşları toplamı kaç olmuş? Ortalaması 16 olan 4 öğrenci ayrılmış. 4 çarpı 16'dan 64 olarak yazıyorum. Bunlar sınıftan ayrılan 4 öğrencinin yaşları toplamı. Böyle yazalım. Öğrencinin yaşları toplamı olacak. Son durumda yaşları toplamı ne oldu? Bunlar da gidince. Son durumda yaşların toplamı 15x'ti. 15x eksi 64 olarak karşımıza çıktı. Öğrenci sayısı ne oldu? Şöyle yazalım hatta. Son durum yaş toplamı. Şöyle gösterecek olursak 15x eksi 64. Son durum öğrenci sayısı diyelim. Son durum öğrenci sayısı da sınıf mevcudu x'i 4 kişi ayrıldı. X eksi 4 olarak yazıyor. Ve sınıfın yaş ortalaması da 14 olmaktaymış. Yani yaş toplamını öğrenci sayısına böldüğüm zaman 14 olacak. 15x eksi 64 bölü x eksi 4 diyorum. Eşittir 14 diyorum. İçler dışlar yapıyorum. 15x eksi 64 eşittir 14x eksi 64 oluyor buradan. İşlemi yapacağım olursak da kaç geliyor buradan? Özür dilerim, 64 değil 56 geliyor. Şunu düzelttim. 14x'i buraya attım. X 64'ü buraya attım. 8 oluyor. Ve burada sınıf mevcudunda 8 olarak oluyor.